Merhaba arkadaşlar, Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. YouTube eğitim setimizin bu ikinci bölümünde YouTube kanalının nasıl açılacağına bakacağız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi YouTube kanalı açarak YouTube üzerinden ve AdSense üzerinden para kazanabilirsiniz. Videolarınızın yükleyip bu videolardan para kazanmanız mümkün. Biz de bundan sonraki bölümlerimizde bu para kazanana kadar tüm videolarımızı yayınladıktan sonra para kazanana kadar tüm işlemlerimizi yapacağız. Bu işlemleri tek tek öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda dediğimiz gibi YouTube kanalının nasıl açılacağına bakacağız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar ya telefondan ya da bilgisayardan herhangi bir tarayıcıya gidin arkadaşlar. Tarayıcıya girdikten sonra youtube.com adresine gidin. Daha önce bir Gmail adresi açmıştık bir önceki videomuzda. Bu videomuzda da YouTube adresine gittikten sonra şurada oturum aç seçeneği var arkadaşlar normalde. Ben oturum açmışım ancak siz yine de burada oturum aç seçeneğine tıklayın. Oradan Gmail adresinizi ve şifrenizi girdikten sonra bu sayfaya yönlendirileceksiniz. Bu sayfaya yönlendirildikten sonra arkadaşlar şöyle sağ köşede gördüğünüz gibi isminizin baş harfi var veya o kanala veya o Gmail adresine ne isim verdiyseniz onun baş harfi var. Buraya bir defa tıklayın. Daha sonra buradan kanal oluştur seçeneğine basın arkadaşlar. Şimdi biz bir sonraki videolarımızda kanal resmi nasıl oluşturabileceğimizi göreceğiz. Ancak ben geçici süreliğine şöyle bir resim seçelim. Mesela bitti diyelim. Evet, bundan sonra arkadaşlar buraya kanalımızın ismini vereceğiz. Mesela ben bunu yazılım günlükleri olarak yapacağım. Daha sonra arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şimdi biraz uzaklaştırmamız lazım. Evet. Evet, daha sonra kanal oluştur seçeneğine basın ve artık sizin de bir kanalınız var arkadaşlar. Evet. Artık videolarınızı yükleyebilirsiniz. Videolarınızın altına yorum gelebilir. Videolarınız beğenilebilir veya beğenilmeyebilir. Artık bildiğiniz YouTube'un YouTuber olmaya ilk adımı attınız arkadaşlar. Yine buradan sağa tıklayın. Yani buradaki Yakınlaştıralım. Burada kanalınıza tıkladığınızda artık burada videolarınız görünecek arkadaşlar. Evet. Bugünkü anlatacağımız konu da bu kadar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve Mobil ve Yazılım Yardım Merkezi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.